Ne haber arkadaşlar? Nasılsınız? Harika mısınız arkadaşlar? Bugün sizlerle gene Spider-Man simülatör oynuyoruz. İlk video, ilk telefimizi o videoda yemiştik.
Öyle mi?
İlk
Neyden telif yedin?
oyunun müziğini açtım ben videoda.
He, oyunun müziği telife.
Evet, oyunun telif atını bana niye atıyorsunuz lan?
Ay.
Niye bana atıyorsunuz? Evet. Peter odası bu arada arkadaşlar. Görmeyenler.
Öyle bir sürü Peter var burada.
İşte oyun işte.
Herkes Peter olarak oynuyor herhalde, değil mi oyunu?
Evet. Aha, bak Peter'ın telefonu herhalde iPhone 6 gibi geldi de bana.
O iPhone herhalde, değil mi?
Burada bakın kostümü var.
O birçok şeyi var. Kostümü var.
Böyle kostümler giyebiliyoruz. Bak bilgisayarı var.
Yani çalışma masası, bilgisayarı.
Peter ben seni fakir sanıyordum. İki tane bilgi, iki ekranlı bilgisayarım var.
Yani şey falansa.
Bir de game süper süper havalı adam şeyim var. Koltuğum var yani. Arkadaşlar hemen şuradan Spider-Man simülatör olarak atarak gidiyorum. Dur hayır. Tekrardan kıyafetimizi giysek mi? Peter Parker'ı böyle görmek istemeyiz, değil mi? Söyle hemen sürdü. Aa, yeni güncelleme gelmiş buraya, böyle bir şey. Vay canına.
Ne olmuş, ne olmuş?
Güncelleme geldi. Ben aşağıya atladım da pencereden.
Sen atlayamıyor muydun normalde?
Yok atladım. Yok böyle bir şey gelmez.
E burası ne böyle?
Böyle
Mahzen gibi ya da ne, ahır gibi bir yer.
bir şey koymuşlar adamlar. Bilmiyorum. Takımlardan kostüm giyelim.
He, ne diyor? Örümcek adam.
TASB.
He, buradan şey çekiyor.
Kostüm çekeriz. Hangi kıyafeti giyelim?
Iron Spider olur istersen.
Ya da ben ilk örümcek adam kostüm.
Bu gözükmüyor ki şu an.
Kostümü seçelim. Aha bu güzel, bu güzel. Arkadaşlar nasıl?
Güzel güzel.
Arkasında şey de var. Ekran ayarlama olayı birazcık kötü oyunda. Şöyle tekrardan yaklaştıralım. Böyle ağ atıyor. Oyunda ne yazık tırmanma yok. O kötü. Bundan daha iyi grafikli ve bütün Spider-Man, bütün özel güçleri olan bir oyun daha var. Bu oyun benim çok hoşuma gitti.
Hadi lan düşüyor.
Düşüyoruz böyle
He, yüksekten düşmeyle bir şey olmuyor yani.
Ya böyle
Vay.
Böyle ağ atıyoruz. Oscorp var.
Şey süper kötü falan var mı?
Dövücü bir var. Lizard var mesela.
E, onlar şey mi?
Kertenkele var.
Hani gene insan mı onlar yoksa program mı yani?
Ne? Kert. Program.
Ne yapıyor onlar mesela?
Yani saldırıyorlar, dövüş yapıyorlar. Mesela kertenkele ya da gidelim.
Peki kolay mı yenmesi onları, zor mu oluyor?
Sonra suna basıyoruz.
Ne
Bak geldik mesela. Lizard burada.
Allah Allah.
Vuruyor ama sonra tekrardan doğuyor Lizard.
He. Şey öyle basit bir düşman yapmışlar.
Evet.
Hmm.
Böyle bakın. Şuna basalım. Geri gitmek istiyorum lan ben. Abi ben geri gideceğim.
İşte kaldım burada herhalde.
Ha, geri geldim. Şimdi ne yapalım? Diğer kostüme bakalım arkadaşlar. TYSB inanılmaz örümcek adam kostümü arkadaşlar bu da. Zaten kostümlerin görüntüsü farklı. Güçlerinde bir etkisi yok yani. Allah. Atarak gitme vakti. Hiya. Bakın şöyle bir şey daha var oyunda. Bakın izleyin, ben şöyle ineceğim. İndim. Bakın böyle bir şey var.
Ya buraya oturup şehri mi izliyorsun?
Evet izliyorum yani ben.
Vay adam kendine romantik bir yer yapmış ya.
Bakın ne güzel böyle izliyoruz. Böyle kostümler. TASB inanılmaz örümcek adam 2 kostüm. Klasik örümcek adam kostümünü de açayım mı?
Ya biri de geldi, otur bunu da izle madem.
Pekala. Klasik örümcek adam diyorum.
Lan Venom mu bu?
Evet Venom.
Venom'a mı dönüştü? E saldırıyor mu?
Evet Venom.
Döv şunu madem.
Gel. Gitti. Çok büyük. Venom'a dönüşeyim mi ben de? Dönüştük.
Ya kendi içinden kendini çıkartıyor değil mi?
Hı. Bak böyle Venom
Venom'u çok goril gibi bir şey yapmışlar ya.
işte filmdeki Venom böyle dev gibi bir şey yaptım dostlar.
Ha.
Venom simülatör de var arkadaşlar. Venom simülatör.
Venom böyle adamı yiyor bildiğin.
Benim adamı yiyor.
Bak. Aha gelin. Çok büyük zıplıyor baksana.
Hı hı.
Hıyya.
Binalardan fazla zıplıyor. Ne yaptın şu an?
Bak şimdi yiyorum.
Tekrar dönüşüyor mu?
Adamı yiyorum, görüyor musun?
Ha, bu ne?
Adam geldi.
Geldi biri saldırıyor sana.
Gel gel gel.
Ha, seni düşman sandım herhalde.
Evet yok o düşman.
Döv madem onu ya.
Düşman, hırsız onlar.
Döv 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 döv. Patlatıyorsun.
Ama onlar beni öldürebilir. Dur bir tanesi git.
Bunlar şey mi?
Aha.
Yazılım mı?
Yazalım yazalım bunlar.
He. Zıplayla tekrar canlanıyor mu?
Canlanmıyor. Seni de
Vur döv.
onu yaptırdım ben. Niye zıplıyor bu Venom anlamadım ben.
Döv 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 şunu döv.
Çok zıplıyor Venom. Çok gereksizce zıplıyor biliyor.
Hı hı.
Gel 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 gel. Niye zıplıyorum Venom Allah?
Sen zıplamaya mı basıyorsun? Yürü.
Ben yok, Venom otomatikman kendisi zıplıyor.
He.
Yapıştır sana, yapıştır yapıştır yapıştır. Sana da yapıştıralım. Neyse. Şimdi reset yapalım. Peter olalım hemen arkadaşlar. Reset yaptık. Hangi kostüm ilk giyelim en iyisi. Neyse.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. Bakın. Bak sen de gir oyuna istiyorsan.
Yo böyle bakalım biraz.
Yok bir sen de gir. Bakın böyle kıyafeti var.
Vay sade maske.
Evet. Aha yeşil cin geldi.
Döv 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 döv.
Gel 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 gel.
Bu gene insan mı şey mi?
Ne? Green Goblin No Way Home. Yok yine yapay zeka. Dövdüğümüz herkes yapay zeka. Bakın sizinki
Normal bir insan dövsen dövemiyor mu?
yani dövebiliyorsun da genellikle
Bence deminki şey değil miydi? İnsan değil miydi?
yok onlar aram değil de. Bakın böyle bir yer var.
Burası da ne bro?
Bu Aha, No Way Home'da vardı ya arkadaşlar. Hadi hatırlamıyor muydunuz? 3 örümcek adam birlikte.
He, vay.
İşte onun şeyini yapmışlar. Green Goblin yeşil de var.
Bakın şöyle duruyor. Kum adamın ağzının içine gireceğim şimdi. Hadi. Bakın. Bakın kum adamın ağzındayım.
Hı hı.
Yutacak benim bu kum adam. Şimdi arkadaşlar elektro da var. Size bir şey göstereceğim. Çok çok az kişi bilir bence burayı. Bakın. Evet. Bira mira koymuşlar. Böyle hani sanırım şöyle No Way Home'da bir tane bir adam şey yapmıştılar ya hani Venom bir anda yok görünmüştü, bir anda yok olmuştu. Venom'un bir parçası bulaşmıştı. Herhalde oradaki garsona bulaşacak diye düşünüyor adam. Olabilir. O yüzden
Olabilir ha.
hey abi bana bir tavuk pilav ver ya da hamburger. Neyse bitirelim arkadaşlar. Normal klasik Spider-Man olmak istiyorum ya da Iron Spider olup bitirelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.